Oryantik Tarihi Safari Ligi bugün sona ermiş bulunuyor altı etaptan sonra. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bu ortak etkinlikte ve projede yer almaktan doğrusu çok mutluluk duyuyoruz. Özellikle finişin böyle muhteşem bir atmosferde, sıcak dışında olmasından ayrıca mutluluk duyuyorum. Bu sporu yaparken, yani koşarken, yürürken satranç oynamaktır gibi bir tabirle bu spor dile getirildiği için içerik olarak da çok anlamlı görüyorum. Ben öncelikle katkı veren, ortak projeye katkı veren kurumlara, daha sonra yirmi Mart'tan beri bu sporu buraya kadar getiren yürütme kurulu üyelerine, çalışma gruplarına hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii en önemli teşekkürüm de dereceye giren sporcularımız ve takımlar. Onları da canı gönülden kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.